Hepsine çok güveniyorum, bütün takımıma. Seyircilerle güzel bir bütünleşme var. Sonunda da inşallah mutluluk var.
Ayhan Yücebilgiç, çalan düdük ve maça başlayan Galatasaray alıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Hagi topun başında. Kaleci Buker. Hagi çok uzak mesafe kaleye Buker kontrol ediyor. Ama çok zor kontrol ediyor. Hakan sıyrıldı rakibinden. Bir çalım daha. Önünü boşalttı. Sağ kanada şut pozisyonu vurmadı. Bir şut, kaleci Buker ve korner. Hagi vuruyor topa. Filipescu. Okan. Hakan Şükür'e. Kafa ve gol ve gol ve gol. Hakan Şükür. İşte golün oluşumu. Ceza sahası içine. Hakan Şükür. Alioum Boukar çaresiz kalıyor ve top ağlarda. Celil. Bir kafa, kaleci Volkan. Cenk vuruyor kafayı Samsunspor'da. Hagi, Bülent kaçtı. Hagi gidiyor. Nefis gidiyor. Hagi girdi. Bir çalım daha. Oradan rakibini geçerken yerde kalıyor. Hagi Tugay'a. Tugay kaleye, nefis bir şut direkten dışarı. Çok güzel vurdu Tugay topa. 3'e 2'ye kaldı Samsunspor. Ali. Serkan geriden geldi. Bir çalım daha attı. Ayhan Yücebilgiç'e baktım. Samsunsporlar hakeme koşuyor. İşte pozisyon. Ayhan Yücebilgiç düdüğünü çalıyor ve maçın ilk yarısını bitiriyor. İkinci yarı başladı. Ceza sahasına. Kafa, ters bir kafa. Hagi kaleye, çok sert dışarıya. Hakan, Hagi. Yine sol kanata Tugay. Tugay vurdu dışarı. Hagi. İliye. Kaleci yerde kaldı. Ayhan Yücebilgiç penaltıyı gösteriyor. İşte pozisyon. Hakan Şükür. İşaret Hakan Şükür. Hakan Şükür. Hakan Şükür. 2-0 oldu. Galatasaray 2, Samsunspor 0. Hakan Şükür attı. Top ve Alioum Boukar ayrı köşelere gidiyor. İliye. İliye oyun devam ediyor. İliye çok hareket getirdi Galatasaray'a.
İliye ceza sahasında. İliye gidiyor. İliye gole gidiyor. İliye dışarı atıyor. %100 golü kaçırıyor. İliye aldı götürdü. Ceza sahasına girdi. Açı dardı ve dışarı attı. Hacı gidiyor. Hacı. Hacı. Şimdi pas. Hakan Şükür karşı karşıya. Yerde kaldı, rakibe baktı, bu devam ediyor. İkinci vuruş dışarıya. İliye. Şimdi rakibinden sıyrıldı. Bülent'e bıraktı. İliye. Açı dar, şut, kaleci Alın Buker. Ceza sahasına Tugay'ın olduğu yere. Tugay, Hakan Şükür ve Ayhan Yücebilgiç penaltıyı gösteriyor. Bir penaltı daha. Faruk elini kaldırıyor. Hakan Şükür yerde kalıyor. Maçın hakemi Ayhan Yücebilgiç penaltı diyor. Hakan Şükür. Hakan Şükür vuruyor, 3-0 yapıyor. Hakan Şükür hat-trick yapıyor. İşte Hakan Şükür. Bu kez başka bir köşe. Öbür köşeye atıyor penaltıyı ve Galatasaray 3-0 öne geçiyor Samsunspor karşısında. İliye koşuyor. İliye sıyrıldı. İliye kaleye dışarıya attı. Samsunspor'un hata. Celil gidiyor. Celil ceza sahasında sıyrıldı karşı karşıya. Celil vurdu ve son anda Galatasaray savunması. Vural. Cenk. Ve penaltı. Ayhan Yücebilgiç penaltıyı gösteriyor. Timofte. Timofte çok sert vurdu ve top ağlarda gol. Durumu 3-1 yapıyor Samsunspor. Durumu 3-1 yapıyor işte Timofte. Hakan sıyrıldı rakibinden. Hakan gidiyor. Hakan sıyrıldı. Hakan gol pozisyonu. Hakan dışarı attı. Şimdi yerden orta. Cenk döndü. Vurdu, Volkan kurtardı. Cenk. Nonge'nin önünde. Nonge. Son anda Volkan. Ayhan Yücebilgiç düdüğünü çalıyor. Ve Galatasaray Samsunspor'u 3-1 mağlup ediyor.
Güzel bir galibiyet oldu. Biliyorsunuz Ali Sami Yen'de zorlanıyorduk son haftalarda. Takımın şampiyon olması tabii ki her şeyden önemli diyorum her zaman ama bunun yanında benim de krallığım gelirse bu da arkadaşlarımın sayesinde olacak. Beni destekleyen bu insanlar sayesinde. İnşallah çok mutlu olacağım o zaman.